Orada yine çalışmalarımız var evde. Benim başkanım evde, samimi söylüyorum, evde benim şurada çıkın evde hiçbir tane yeni eşyam yoktur. Eski dolaplar, eski yataklar, eskileri değerlendirdim. Eskiciyim ben.
Çok hoşlar. Çok duygulandım şu an.
Abla şu eve bak. Arkaya.
Ha, oraya süslemiş.
Ama güzel değil mi?
Hı hı.
Dere taşları. Artık ipler. Bu da yine, bu da normal sadece sulu boya çalışması bu. Hani bu da araç lastiğinin yine aynı şekilde iç kısmı. Bu zaten bilirsiniz bu yılların aynen mısır kabuklarından soğanlar yaptım. Bu benim rahmetli eteğim. Benim de var öyle bir eteğim. Şu kotlardan yapılan yine bir sürü 3 tane kotun birleşiminden olan bir çanta o. İçinde bildiğiniz pet şişenin kapakları var. Kapakların üzerine sararak bu şekilde tokalar yaptım. Şimdi burada şu yine aynı jüt ipi kullandım ama bu hepsi çok güzel. Burası da yine şurası tamamen
Sağlık. Çok beğendim, çok hoşuma gitti.
Allah razı olsun.
Ücretini ödeyip almak istiyorum ben bunu.
Tamam. Tamam, buyurun.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Ücretini ödüyorum. Şöyle buyurun, sayabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. Size hayırlı günlerde kullanın.
Rica ederim. Buyurun.
Hayırlı günlerde kullanın.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu sergi için Gebze'den geliyorum ben. Hatice Hanım'ı tanırım ve onun objelere bakarkenki farklı göz yapısını bildiğim için nelere dönüştürdüğünü çok merak etmiştim. Yani zannettiğimden çok daha etkileyici bir sergiyle karşılaştım. Onun için birkaç obje elime aldım. Mesela bu ne kadar sarımsağa benziyor değil mi? Oysa bu poşet, yani pazar poşeti şahane bir mutfak dekoru olmuş. Araba lastiklerinden dönüşümler yapmış. Atıl bir ev kapısını bir masa gibi kullanılacak hale çevirmiş. Ben çok sevdim.
Yaklaşık 30 yıldır böyle bir iş içerisine girdim. Çalışmalarımı insanlar görsün diye böyle bir çalışma yapıp ortaya çıkarmaya çalıştım. Köyümüzü değerlendirmek istedim. Köyümüzü tanıtmak istedim. Bu niyetle beraber yola çıktım. Farkındalık olsun diye. Burada birçok ürün kullandım. Mesela bizim deremiz var burada yakınlarımızda. Dere taşları kullandım. Yakınlarımızda mesela denizimiz var bizim. Denizindeki midyeleri kullandım. İşte mesela şuradaki şeyler midyeden. Bunlar mesela dere taşlarından. Şurada mesela bizim fındık çuvallarımızdan bunları mesela kullandım. Eski kotlar.
Eski etekler, hatta şurada tarihi otomobil lastiği, şunlar ağaç dalları ve şurada yine aynı şekilde burada da kullandığım ürünler mesela fındık çuvalları. Ben işte farklı kullanıma uygun olan her şeyi yapmaya çalışıyorum burada. İnsanlarımızın bunları çöp diye attığı her ürünü nelerle neler çıkabiliyor, neler olabiliyor görüntüsünü vermek için biz bunları mesela hazırladık bu şekilde. Diyorum ki atmayalım, değerlendirelim, atmadan önce defalarca düşünelim bu. Ben istiyorum ki hani çok fazla kullanıntı yapmayalım artık. Yani bir şeylerin farkına varalım. Elimizdekilerin değerlerini bilelim, kültürel değerlerini bilelim. Gelecekte çocuklarımıza yani güzel bir dünya bırakalım. Bu amaçla beraber birçok şey atmadan önce iki sefer daha düşünelim diyorum.